Vatandaşların devlete olan vergi, ceza ve prim borçları için Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı yapılandırma paketi geliyor. 31 Aralık 2022'ye kadar oluşan borçların tümü yapılandırılacak. Vergi, sigorta primi borçlarıyla cezalar için yapılandırma imkanı da sunulacak. 2023 seçimlerine gidilen bu süreçte iktidarın seçim odaklı ekonomi hamlelerinin vatandaşa ileride nasıl bir zorluk getireceği ise merak konusu.
Devlete olan borçlar için yapılandırma paketi geliyor. 2023 seçimlerine kısa bir süre kala iktidarın seçime odaklı hamleleri devam ediyor. 31 Aralık 2022'ye kadar devlete olan tüm borçların yapılandırılacağı yeni bir paket hazırlanıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yapılacak düzenlemeyle vergi sigorta primi borçlarıyla cezalar için yapılandırma imkanı sunulacağı belirtildi. Belediyeye olan borçlar, elektrik, su ve öğrenim kredisi borçları yapılandırma kapsamında olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilgili paketi pazartesi günü açıklaması bekleniyor. Pakette sigorta primi borçlarıyla adli ve idari cezalar için de yapılandırma imkanı sunulacak. Çıkarılması planlanan pakette ana para borcuna eklenen faiz ve gecikme faizi borçlarında önemli ölçüde silinme meydana gelecek. Önceki yapılandırmalarda olduğu gibi peşin ve taksitli ödeme imkanı getirilecek. Peşin ödeme halinde %90'a kadar bu borçların silinmesi imkanı da olacak. İktidarın seçim ekonomisi içerisinde attığı adımlardan biri olarak yorumlanan bu hamlenin hazineye ne kadar yük getireceği ise bilinmiyor.